Evet arkadaşlar, Nuran'la kavşak dönüşlerine devam ediyoruz. Şimdi Menderes kavşağından U yapıp çok güzel. Sol şerit boş. Girebilirsin sol şeride doğru burnunu. Yarım turla, çok çevirmeye gerek yok. Çok güzel. Tekrar döneceğimiz için sinyalimiz açık. Sarıyı gördük mü bırak freni, gaza geç. Çok çevirme, yarım tur. Sonra düzeltip ver sağ sinyalini. Bak sağ aynaya. Evet, hemen kendimizi güvenli olan sağ şeride atıyoruz. Sol şeritten hızlı gitmek isteyenler hareket ediyor. O yüzden müsait olduğunda sağ şeride geçip daha rahat hareket edebiliyoruz. Şimdi birinci kavşaktan döneceğimiz için Cansan levhasını görünce evet, bekliyor. Zaten doğrusu da o. Biz ana yolda olduğumuz için tali yoldan çıkan aracın beklemesi lazım ama yavaş kalırsak bazen çıkabilir. O yüzden dikkat edeceğiz. Evet, Cansan levhasını gördük. Sol sinyalimizi veriyoruz. Yolu kontrol etmeye başlıyoruz. Gözümüz hep kendi şeridimizde, göz ucuyla bakıyoruz. Şimdi müsait. Çok çevirmeden, hafif oynatarak. Yani hızlı çevirmenize gerek yok. Hafif oynatırsanız. Şimdi hafif yavaşlıyoruz. Kavşağa kadar kademe kademe 30'a kadar yavaşlayacağız arkadaşlar. Dönmeden önce 30'a, sonra biraz aksın, 20'ye kadar yavaşladık. Arkasına doğru yarım tur çevirip duracağız. Parkura başladığımızda sağ şeritte durup düz karşıya geçeceğiz. Ama şimdi bugün U dönüşleri yaptığımız için sol şeritten dönüp burnumuzu çevireceğiz.
Şimdi burada bize yeşil yandığında döndükten sonraki ışık kırmızıya dönüyor. O yüzden çok hızlanmadan burnumuzu çevirip duracağız arkadaşlar. Yarım turla çok çevirmeye gerek yok. Bu sefer sağdan geniş alalım. Evet. Hafif düzelterek direksiyonumuzu, sonra tekrar burnumuzu çevirip tam tur çeviriyoruz. Mesafe kısa olduğu için. Şimdi tam tur topluyoruz. Sonra toplayıp gaz veriyoruz. Evet. İşte kısa. Şimdi bas gaza. Bas gaza. Evet. Burnumuzu düzelttik mi artık gaza geçiyoruz arkadaşlar. Evet, burada Ferter asansör levhası var. Burayı gördük mü sol sinyal veriyoruz. Yolu kontrol etmeye başlıyoruz arkadaşlar. Beyazdan sonra hafif oynatıyoruz. Sonra fren lambası yanıyorsa hemen frene geçiyoruz hafif hafif. Öndeki arabanın fren lambalarını gördüysek şeridimize girer girmez hemen frene geçiyoruz. Şimdi freni bırak, biraz daha gidelim. Çok gaz verme çünkü kavşakta gene yavaşlayacağız 30'a kadar. Çok güzel. Hafif hafif fren. Evet. Yine kırmızıya döndüğü için çok gaza gerek yok. Hafif hafif. Sonra frene geçiyoruz ve tekerler kayboldu mu öndeki arabanın duruşumuzu yapıyoruz arkadaşlar.
Öndeki arabanın fren lambası söndü müydü? Sarıyı gördük mü freni bırakıyoruz. Evet. Hafif hafif gaz. Bakıyoruz, döndükten sonra gene kırmızı olduğu için çok hızlanmaya gerek yok. 20 ile çok güzel. Burnumuzu çeviriyoruz. Yarım tur. Yarım tur. Evet, yarım tur. Sonra durup bekliyoruz. Bir tur da ikinci kavşaktan yapalım.
Tamam.
Şu an önümüzde araç yok. Sarıyı gördük mü freni bırakıp gaza geçebiliriz. Evet. Yine yarım turla burnumuzu çeviriyoruz. Yeşil yanıyor. Düzeltip hemen sağ sinyal ve sağ ayna kontrolü. Sol şeritten hızlanabilirsin önce. Çok güzel. Evet, sonra sağımızdaki arabalar gitti miydi? Evet, hafif oynatarak şeridimize geçiyoruz. Sonra sinyalimizi kapatıyoruz. Bu sefer Moda Life levhasına kadar düz devam edeceğiz. Evet, dediğim gibi mesafe varsa çıkabilir. Mecbur o hızlanana kadar gazı bırakıyoruz. Sonra hızlandı mıydı biz de tekrar gaza geçiyoruz. Önümüzdeki arabayla mesafemiz kaç metre olacak?
30.
Efendim? Neye göre 30? <laughs> Hızımızın yarısı değil mi?
Evet.
Yani 35 en az.
60 gidiyorsak 30.
70'te, aynen 70'teysek en az 35-40 metre, 60'taysak 30-35 metre en az mesafe koruyacağız. Yani çok yaklaşırsak frene, şimdi frene geçiyoruz.
Hocam yine aynı yerden mi?
İkinci kavşakta.
Tamam.
Sarıyı gördük mü? Biraz daha aksın tekerler. Kalın çizgi kayboluncaya kadar. Tamam. Tabii yaya geçidine girmeden duracağız. Çok da erken durmaya gerek yok. Şimdi sarıyı gördük mü freni bırakıp gaza geçeceğiz. Evet. Evet, sağda Moda Life kırmızı levha var. Bunu gördük mü? Sol sinyal veriyoruz. Yolu kontrol etmeye başlıyoruz. Hızlanırsak bunu geçebilir miyiz?
Yok hocam.
Geçemeyiz. Peki. Gözümüz gene şeridimizde olacak. Göz ucuyla sol aynayı takip edeceğiz. Şu beyazdan sonra çok güzel boşluk var bak. Sol çizgiye doğru hafif yaklaşıyoruz. Sonra hafif oynatıp araya giriyoruz arkadaşlar. Sonra burada eğim aşağı başladığı zaman hafif frene geçiyoruz. Şu an 70'teyiz. Kademe kademe önce 50'ye, kavşağa yaklaşırken de 30'a kadar yavaşlatarak döneceğiz. O yüzden hafif hafif frendeyiz şu an, çok güzel. Aksın tekerler, aksın, aksın, aksın. Evet. Dönerken frene baskıyı, aksın tekerler biraz daha. Durduracak kadar değil, akmasına izin vererek döndükten sonra duruşumuzu yapıyoruz. Tekrar döneceğimiz için sol sinyalimizi kapatmıyoruz. Parkura başladığımızda sağ şeritteyken kapatıp düz gideceğiz. Evet. Yine yarım turla hafif gaza dokunabilirsin. Çok çevirmene gerek yok. Hatta sağında araba yoksa geniş alıp sağ şeritten burnunu çevirebilirsin bak. Sonra yarım turla burnunu düzeltip, burnun düzeldiyse ne yapacağım? Bunu da düzelteceksin.
Hı hı.
Sonra evet gaza geçiyoruz. Yeşili gördük müydü?
Evet. Evet. Sınavda 70'e geçmeyeceğiz. Evet, frenlemeye başlıyoruz. Bak gördün mü, öndeki kırmızıda geçti. Çünkü ışıklara yaklaşırken gazı bırakmıyorlar. Sonra da duramadıkları için işte kaza oluyor maalesef. Sarıyı gördün mü freni bırakıp gaza geçiyoruz. Evet, burada Ege veya Ferka asansör levhasını gördük mü sol sinyalimizi verip, sanki griden sonra boşluk vardı ama birden değil, hafif hafif oynatacağız.
Tamam hocam.
Evet. Birden çok tehlikeli arkadaşlar. Hızlı olduğumuz için kontrolü kaybedebiliriz. Direksiyonu hafif oynatacağız. Yani bir saniyede değil de 3 saniyede, 4 saniyede geçeceğiz sol şeride. Birden değil yani. Sinyalimiz açık. Tekrar döneceğimiz için. Bu sefer dönüp düz gideceğimiz için okula doğru burnumuzu ortaya doğru çevireceğiz. Sola çok yakın olmaya gerek yok yani U yapmayacağımız için.
Evet, son ana kadar ışığa bakacağız. Evet, hala yeşil. Devam edebiliriz. Çok güzel. 20'ye kadar hızlanabilirsin dönerken. Hızlan, hızlan, gaza geç. Önümüzdeki arabalar gitti bak. Hızlan, hızlan, gaza geç. Gaza geç. Hızlan, düz gideceğiz.
Düz mü gideceğiz? Tamam.
Düzeltip bas gaza. Evet. Bu sefer ortaya doğru burnumuzu çevirip, evet, önümüzde araç yoksa 20'ye kadar hızlanarak dönüşünüzü yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi de önümüzdeki arabalara göre hafif frene. Bırak freni aksın. Yok, hızlanma. Yaya geçidi var çünkü. Fren lambası söndü müydü? Hafif gaza geçebilirsin. Bu abi dönecekmiş. Bakalım otobüs sol sinyal verirse, vermedi. Sol sinyali versen ver. Biraz kaçacağız çünkü. Sonra hemen burnumuzu düzelteceğiz. Kapat sinyalini. Gene öndeki arabanın fren lambaları. Evet, frenle gaz arasında dans edeceğiz buralarda arkadaşlar. Çünkü pürüz çok. Evet, bu abla bak Bursalı bize doğru geliyor. Ne yapacağız? Hafif fren, sonra tekrar hafif gaz. Bu ablaya yol verelim hadi. <laughs> Bırak freni. Ver sağ sinyalini. Şu şeyin arkasına duralım bak. Burada boşluk var hafif. Zaten hemen karşıya alacağım ben. Çok güzel. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Yavaş hareket edip biraz daha yaklaşabilirsin. Biraz daha. Tamam. Sonra ne yapıyoruz? Nötr. Sonra fren boşluğunu almak için bırakıp tekrar basıyoruz. Sonra el frenimizi çekiyoruz. Basmadan. Evet. Sonra P'yi alıyoruz. Sonra kontağı kapatıyoruz arkadaşlar. Sınavımız burada okulun önünde, bankamatiğin önünde bitiyor. Buraya park ettirmiyor zaten polisler. Burada bitiriyoruz. Evet. Teşekkür ederiz arkadaşlar bizi izlediğiniz için. Nuran'a da teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederim hocam.
Hoşça kalın arkadaşlar.